Bugün Tombiş'le birlikte maden kapışması yapacağız. Topladığımız madenleri satıp marketten kendimizi geliştirecek eşyalar alacağız. Ve en lüks arabaları satın alan oyunu kazanmış olacak. Hadi bakalım Tombiş, iyi olan kazansın.
Ben deyim Göğe amca ve bu yarışmayı ben kazanacağım. Hadi bakalım başlıyoruz.
Hadi bakalım Tombiş, maden kapışmamız başladı. Arkadaşlar şimdi buradan bizim bayağı bir maden toplamamız lazım. Ama şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sadece bir demir kazmamız var. Yani ezik bir kazmamız var arkadaşlar. O yüzden şimdi buradan bayağı bir maden toplayıp kendimizi geliştirecek marketten eşyalar almamız gerekiyor. Hemen şöyle elması kazalım bakalım. Altını da şöyle kazalım. Demiri de kazalım. Altın. Oo, şu an bayağı bir şey topladık arkadaşlar. Şuna baksanıza ya. sekiz tane elmasım var. beş tane altınım var. Ham demirim var. üç tane kömürüm var. Oo, var da babam var valla. Hadi bakalım şöyle iyice kazalım şuraları. Oh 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 oh. Devam devam devam.
Göğe amca geçmem lazım. Ondan daha iyi kazmam lazım. Daha iyi maden toplayıp daha kendimi geliştirmem gerekiyor. En iyi arabayı ben alacağım ve bu yarışmayı ben kazanacağım.
Şöyle birazcık daha altın toplayalım, demir toplayalım ve elmas da şuradan şöyle alalım arkadaşlar. O altın çıktı yine. O bir tane daha altın. O bir dakika, bir tane daha elmas çıktı. Tamamdır, bunlar yeter. Hemen şimdi gidip arkadaşlar bunları benim satmam gerekiyor. Bakalım acaba bunlarla ne kadar para kazanacağız, hep beraber göreceğiz. Bakalım burada ne yazıyor? Ee, bir tane kömür on dolarmış. Bir tane demir elli dolarmış. Bir tane altın yüz dolar. Bir tane elmas üç yüz dolar. Abi bende on üç tane elmas var arkadaşlar. Bunların hepsini toplasak acaba ne kadar yapar, ne kadar? Aman ya, benim matematiğim çok kötü. <laughs> Boş verin onu siz. Hadi bakalım o zaman satışa basalım ve ne kadar para gelecek görelim. Oo, şuna bakın arkadaşlar. beş bin dört yüz yirmi para geldi. Vay canına be. Çok iyi, çok iyi. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bence bu parayla kendimizi geliştirecek birkaç tane eşya alabiliriz marketten. Hadi bakalım o zaman markete gidelim.
Oo, fena maden kazdım. Oo, bakalım şimdi buna ne kadar ediyormuş? on dolar, elli dolar, yüz dolar, üç yüz dolar. Ha, ben de bayağı bir elmas var. Durun şöyle hepsini hepsini şöyle satayım bakalım ne kadar para gelecek acaba? Anam! Oo, on bir bin üç yüz elli para geldi, on bir bin üç yüz elli. Amanım! Oo, hemen markete gitmem lazım. Kendime eşya almam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Göğe amcaya geçeceğim.
Dinamit bin dolarmış. beş çarpı beş dinamit on bin dolar. Aa, burada sihirli içecek var arkadaşlar. bin dolar diyor. Bu ne? Dünyanın en iyi kazması elli bin dolar. Oha, bu çok pahalı ya. İşçi T N T on bin. Maalesef param yetmiyor. Çalışan işçiye de param yetmiyor. O da yirmi bin dolar. Oo, lazer kazıcı var burada. <gasps> iki yüz bin dolar diyor arkadaşlar. O P eşi olarak geçiyor. Benim bunu almam lazım ya. Ama şu an üç çarpı üç kazma yetiyor. Aslında bunu alabilirim. Çünkü beş bin dört yüz yirmi param var.
Hı, ben ne alsam acaba ya? Benim çok param var.
Tombiş, sen nereye geldin buraya ya?
Göğe amca benim on bir bin liram var. on bin. O yüzden ben kendime beş çarpı beş dinamit alacağım. <laughs>
Oo! Tombiş beş çarpı beş dinamit aldı. Vay canına vay. Neyse o zaman ben de arkadaşlar buradaki üç çarpı üç kazmayı almam lazım. Hadi bakalım alalım şöyle. Ve üç çarpı üç kazmamızı aldım. Ve dört yüz yirmi param kaldı geriye.
Ben de dinamit aldım Göğe amca.
Olamaz. Benim hemen madene dönüp arkadaşlar birazcık daha elmas madeni kazmam lazım. Madenimize tekrardan geldik. Şöyle paralarımızı koyalım da arkadaşlar kaybolmasın. Şimdi hemen kazmayı deniyorum bakalım. Oo! Abi şuna bakın. Bir tane koyuyorum arkadaşlar. Üç tane blok kırıyorum. Abi bu ne bu ne bu ne? Oho! Şimdi var ya ben bunda ne paralar yaparım ne paralar. Abi. Şuna bakın arkadaşlar. Bir tane elmas kırdım. üç dört tane elmas geldi. Bir tane kömür kırdım. altı yedi tane kömür geldi. Bak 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 bak. Akıyor bugün maşallah. Oh. Vallahi arkadaşlar keyfimiz yerinde. Şimdi biz bayağı bir para toplarız. Tombiş'i büyük ihtimalle geçeriz. Ama Tombiş ne yapıyor acaba ya? Çok merak ettim. Ama neyse biz şöyle işimize odaklanalım da arkadaşlar. Biz işimizi yapmaya devam edelim. Hadi hadi şöyle birazcık daha kazalım. Birazcık daha kazalım. Paraya ihtiyacımız var.
Hmm, şimdi bu dinamiti deneme vakti geldi. Şöyle dinamiti atalım bakalım ne olacak acaba? Amanım. He? Bir dakika. Sadece bu kadar mıydı la bu? Hı? Dinamit bitti. Ulan dolandırıldım. on bin dolarım boşuna gitti ya. Of ya. Param gitti. Bütün param bu dinamit için miydi? Kafamı duvara mı vurayım ben? Ne yapayım şimdi ya? Ben ne kadar kafasız fındık zekalı bir kişiyim ya. Of. Şimdi o amca kesin beni geçecek ya. Neyse hemen hemen şurayı hızlı hızlı kaçmam lazım. Şurada Göğe amca geçeyim.
Şöyle kazalım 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 arkadaşlar. Oh tamamdır. Buraları şöyle birazcık daha kazalım. Bakalım ne kadar paramız oldu. Hemen şöyle şöyle kazdıktan sonra bir dakika. Şurayı da kazayım da. Heh tamamdır. Şöyle bakalım. Oo kırk tane elmasımız olmuş. otuz beş kömür, yirmi demir ve yirmi beş tane altın. Aslında şöyle birkaç tane daha bir şey kırsam arkadaşlar, topluca satsam daha iyi olabilir bence. Çok tatlı olabilir. O yüzden hemen şöyle şöyle şuraları da şöyle kıralım bir. Hop tamamdır. Burayı da şöyle kırdık. Sonra burayı da şöyle kıralım. Tamam yeterli, güzel. Of of of, şu paralara bakın maşallah maşallah. elli üç tane elmasım oldu. otuz beş kömürüm, otuz dört demirim, kırk tane de altınım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini satalım ve acaba ne kadar gelecek hep birlikte görelim. Oo, şuna bakın. yirmi bir bin altı yüz param oldu. Arkadaşlar yirmi bir bin altı yüz, bunu da şöyle birleştirirsek bayağı bir param oluyor. Burada dört yüz yirmi param var. yirmi bir bin altı yüz param var. Oo çok fena. Tombiş ne yapıyor ya?
Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Daha iyi olmam lazım. He? Göğe amca?
Tombiş sen hala kazıyor musun ya? Ben gidip kendimi birazcık daha geliştirecek eşyalar alacağım.
Ne? Gerçekten mi?
Evet Tombiş, hadi sen orada ezik ezik takılmaya devam et. <laughs> Arkadaşlar Tombiş hala kazıyor, görüyorsunuz mu? <laughs>
Bakalım acaba ne kadar para yapacağım şimdi. Hemen şöyle satışa basıyorum. He? Vay canına, çok da fena gelmedi. on dört bin dört yüz yetmiş para oldu. Güzel güzel. Hemen o zaman ben de gideyim şunlarla kendimi geliştirecek eşyalar alayım.
Arkadaşlar ben buradan işçi T N T alacağım. Bakın böyle güzel bir şeye benziyor bu yani. O yüzden bunu alacağım. Yani on binmiş arkadaşlar. Bende yirmi bir bin altı yüz var. Bence gayet kafi olur. O yüzden şöyle bundan bir tane alalım. Tamamdır, bir tane aldım. Tombiş sen ne yapıyorsun burada la?
Göğe amca, ben de buradan kendime ne alacağım? üç çarpı üç kazma alacağım ben de kendime, tamam mı?
üç çarpı üç kazma mı? Oğlum senin ne kadarın var?
Ya sen orasını boş ver Göğe amca, ben şimdi geçeceğim.
Hmm, sen kesin bana psikolojik baskı yapıyorsun. Neyse zaten benim daha param kaldı. Hadi görüşürüz Tombiş, kendine iyi bak. Ve burada da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arabalarımız var. Eğer oyunu tamamen bitirmek istiyorsak, eğer beş yüz bin paramız varsa bu arabayı alınca arkadaşlar oyun bitiyor. Veya en iyi arabayı alan oyunu bitiriyor arkadaşlar. Ve benim de şu an on bin sekiz yüz param var. Bence şimdilik arkadaşlar bu arabayı alsak mı ya? Hadi yok yok. Bence bekleyelim arkadaşlar, paramızı biriktirelim. Buradaki elli bin liralık B M W arabayı alalım. Bence çok iyi olur ya.
Göğe amca sen orada konuşmaya devam et. Ben kazmaya gidiyorum.
Hayır olamaz. Arkadaşlar Tombiş kazmaya gitti. Hemen ben de şöyle gideyim. O zaman bunu deneyelim mi çalışkan ailesi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Biraz tehlikeli olabilir ama. Ama bir de önce deneyelim ya. Ne olacak ki? O yüzden şunu şöyle bir koyalım. Hazırsınız. Şöyle bir kenara çıkalım arkadaşlar. Çakmakla yakıyorum. Şöyle. Aa, yaktım. Kaç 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 kaç. Bakalım ne olacak merak ettim arkadaşlar. Patlıyor. Patladı. Ne oldu lan? <gasps> Oha, bu ne? Arkadaşlar şuna bakın. Oho, abi aşağıya doğru kazdı valla. Ve arkadaşlar aşağıya doğru kazdığı için T N T bütün madenler şu suyun oraya düşmüş olmalı. O yüzden hemen şöyle kaza kaza yavaş yavaş bence aşağı doğru inebiliriz. Hem de arkadaşlar birazcık farm da yapmış oluruz. O yüzden şöyle kaza kaza aşağı doğru inelim ya. Oo, hem para kazanıyorum hem de arkadaşlar kazı yapıyorum. Şuna bakın, çok iyi vallahi. Aa, hayır olamaz, su geliyor lan buraya, bir dakika. Hemen burayı benim kapatmam lazım arkadaşlar. Bu su beni yoksa aşağı inmem engeller. Yo, aslında şöyle inebilirim ha. Mantıklı. Hop! İnelim inelim. Aa! Oha! Şuna bakın. Arkadaşlar kazılan madenlere bakın. Abi bu ne? Oo! Bir T N T'nin kazdığı şeylere bakın arkadaşlar. Çok iyi çok iyi çok iyi. Ha, Tombiş bunu görünce var ya kesin kafayı yiyecek arkadaşlar. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Bence birazcık daha maden kazalım biz. Sonra arkadaşlar çok iyi bir araba alalım. Tombiş'i şaşırtalım. Şöyle çık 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 yukarı doğru çıkalım abi. Şöyle çıkalım çıkalım çıkalım.
üç çarpı üç kazmamla fena şekilde kırıyorum şu anda. <laughs> Bekle beni Göğe amca. Bekle beni. Ben geliyorum. Seni var ya fena yeneceğim. Fena hem de. Oh şöyle biraz daha kazalım şöyle. İyice bütün her yeri kazalım. Ah, tamamdır şöyle kazalım.
Arkadaşlar bence ben şunu satmaya gitmeyelim ya. İyice şöyle bir kıralım bence. Çünkü arkadaşlar kalan parayla da kendimizi geliştirecek birkaç tane daha eşya, item alabiliriz yani. O yüzden şöyle birazcık daha kazalım abi. Allah ne verdiyse şöyle kazmaya vuralım arkadaşlar. Çalışalım ya, çalışalım. Çalışmaktan zarar gelmez. Şöyle oh oh tamamdır. Heh, işte oldu. Bence bu kadar yeter. Şuna bakın arkadaşlar, bir sürü elmasım oldu. Abi acaba ne kadar para kazanacağım çok merak ettim arkadaşlar. Zaten var olan param var. Şuna bakın abi. on binim var arkadaşlar. Bakalım acaba ne kadarım olacak çok merak ediyorum. Ana yere attım lan yanlışlıkla. Şunu şöyle alayım da yerden. Alamıyorum arkadaşlar. O kadar envanterim dolu ki. Neyse bunu birazdan dönüp alacağım. Hemen şöyle gidelim ve buradaki bütün madenleri satalım. Ne kadar para gelecek görelim. Oo, bir saniye bir saniye şuna bakın. Arkadaşlar elli altı bin sekiz yüz doksan param oldu. Bir dakika. Bunu da alsam ne olur arkadaşlar şöyle. Abi burada da on binim daha var. Yani ne yapıyor arkadaşlar? altmış altı bin sekiz yüz doksan param var. Şu an ne alabilirim arabaya, hemen bakmam lazım, hemen bakmam lazım. Aha arkadaşlar ne diyorsunuz? B M W'yi alayım mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? B M W'miz olsun bence. Hava atarız arkadaşlar. Piyasa falan yaparız. Bence alalım ya. Abi ben parayı kıyacağım arkadaşlar. elli bin alacağım. Bakalım Tombiş'in tepkisi ne olacak merak ettim. Hadi bakalım o zaman. Şuradaki B M W'yi satın alıyoruz. Huhu! Aldık aldık vallahi aldık arkadaşlar. Hadi bakalım hemen şöyle arabamızı deneyelim ve koydum. Ona şuna bakın, B M W bir arabamız oldu arkadaşlar. Hem de tek kapılı. Oo, bir efsaneymiş, çok spor duruyor. M üç arkadaşlar bu.
Ee, Göğe amca o araba ne öyle?
Haha, Tombiş nasıl ama, yeni arabam çok iyi değil mi? Bunu elli bin paraya aldım.
Vay canına. Göğe amca ben de araba almak istiyorum. Ben de ben de ben de.
Tombiş eğer param varsa gidip alabilirsin yani.
Ha, bekle sen. Hemen gideyim şöyle ara- paramı satayım da Göğe amca. Hemen ben de kendime bir araba alayım. Hı, bekle beni bekle beni. Benim de çok param var.
Arkadaşlar acaba Tombiş ne alacak ya, çok merak ettim. Bir saniye şöyle bakayım, ne kadar parası olacak onun ya.
Heh, tamamdır. <laughs> Çok param oldu. Şimdi ben de çok iyi bir araba alacağım.
Arkadaşlar acaba ne alacak Tombiş ya?
Hı, e, şey Aydım neyse Göğe amca senin işin gücün var mı? Git istersen sonra konuşuruz.
Ne oldu Tombiş ya?
Bir şey yok.
Tombiş ne aldın? Koy bakayım.
Of ya yanlışlıkla bunu aldım ya. Buna param yetti.
<laughs> Bu ne kadarmış? on bin dolar mı? Ezik. Bendeki elli bin dolarlık araba.
Araba çekmiyor. Araba çalışmıyor Göğe amca. Bak şimdi çıkı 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 yapıyor ya.
<laughs> <laughs> Harbi arkadaşlar. Bakın bakın <laughs> arabadan ses geliyor. Garip garip sesler geliyor. Ah şükür. Sonunda çalıştı Tombiş araba.
Vallahi eski püskü külüstür arabam oldu ya. Of ya.
Olsun Tombiş, ayağını sonuçta yerden kesiyor yani. Araba arabadır. Hadi bakalım. Şu an arabamız bizim B M W'miz kalsın da sakın bak arabayı vurma Tombiş, dikkat et he.
Tamam merak etme merak etme.
Bu arabamız burada kalsın arkadaşlar. Şimdi gidelim birazcık da altın kasalım. Şu an on, e, on altı bin paramız var arkadaşlar. İyice bizim bir para yapıp böyle kendimizi geliştirecek bayağı bir eşya alıp sonra da arkadaşlar en lüks arabayı alıp oyunu bitirmemiz gerekiyor. Oyunu bizim kazanmamız lazım arkadaşlar. Yani şu an öndeyiz zaten, gördüğünüz arkadaşlar. Benim B M W'm var. Tombiş'in ise dandik bir külüstür bir arabası var. <laughs> Ama o yani mantıklı harcama yapmadı. Ne yapayım? Ben gittim arkadaşlar. O T N T aldım, bilmem ne aldım ve kendimi geliştirdim. Tombiş ise gitti dinamit falan aldı ve bir işe yaramadı. Hadi bakalım şöyle üç çarpı üç kazmamızla şöyle iyice bir kıralım arkadaşlar. Her yeri şöyle, bütün her yeri, bütün her yeri şöyle bir kıralım abi. Çok para kazanalım.
Aa, burada sihirli içecek var. Acaba başka ne alacağım ya? Gerçi param da yetmiyor ki. Sadece beş bin param var ya. Hmm, sihirli içecek. Bence bunu alayım ya. Bence bundan kesin güzel bir şey çıkacak. Şöyle bir tane aldım. İşte içecek burada. Hemen o zaman bunu içiyorum, bakalım ne olacak. Yap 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 yap. Ee? Bir saniye ya. Olamaz. Bu da ne? Ee, kafama ne oldu? Kafam, kafam. Aa, ekmek kafalı oldum. Yardım edin imdat.
Ha, Tombiş bu kafa ne la böyle, ekmeğe dönmüşsün oğlum, somon ekmeği olmuş kafan.
Aa, keçisini köylü. Ben nasıl yapacağım? Ben böyle maden nasıl kazacağım şimdi?
Şöyle devam edelim kazmaya arkadaşlar. İyice şöyle devam edelim. Oo, vallahi bayağı bir maden topladık arkadaşlar. Şöyle almadıklarımızı alalım da şuradan. Of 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 of. Şunlara bakın, şunlara bakın arkadaşlar. Oo, deli değişik para oldu vallahi. Hemen şöyle şunları da topladım. Burada da şöyle kalanları topladım. Nerede bir tane bile elmas varsa onu alacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir para yapmamız lazım bizim. Tamam, bunu aldık. Sonrasında şunları şöyle aldık. Hop tamam güzel. Aa bir dakika, burada da varmış. Ben bunları nasıl görmem? Şöyle şöyle kırayım. Heh. Şunları da şöyle alalım. Buradaki bir tane daha elmas alalım. Sonra ne var? Burada da var. Şunları da şöyle, şunları da şöyle alalım. Bakalım ne kadar maden toplamışız. Oo güzel güzel. Bayağı bir toplamışız arkadaşlar. Zaten sığmıyormuş ki abi. <laughs> Ben de daha toplamayalım arkadaşlar. Sığmaz yoksa. O yüzden şu çıkmamız lazım bizim buradan. Şuradan bir tane taş alayım da arkadaşlar çıkamayacağız yoksa ya. Hmm, bakalım çıkabilir miyiz? Tamam, şuradan şöyle taşlarımızı koyalım altımıza ve çıkalım. Tombiş nerede acaba ya? Şöyle bakayım. Tombiş! Tombiş! Ne yaptın? Neredesin? Arkadaşlar, ah burada. Ne bu ne?
Ee, Göğe amca, sihirli içecek aldım marketten. Kafam ekmek kafalı oldu.
Ya Tombiş, senin tipine tüküreyim oğlum, bu ne böyle ya? <laughs> Arkadaşlar Tombiş'in kafaya bakın.
Olamaz, böyle kaldı kafam.
<laughs> Tombiş öyle bilmediğin şey alırsan böyle olursun işte, bu ne ya. <laughs> Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Biz o zaman şu madenlerin hepsini satayım abi. Ne kadar gelecek hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle güzel para gelecek gibi. Hadi bakalım o zaman satıyorum. Oo bir saniye, bu ne? Arkadaşlar şuna bakın, iki yüz yetmiş dokuz bin beş yüz kırk param oldu. Ayrıca de on altı bin dokuz yüz yirmi ikiden daha var. Oo fena param oldu. Hemen arkadaşlar aslında şu araba mı alsam ya? Yok yok yok, araba almayalım arkadaşlar. Gidelim kendimizi geliştirecek, daha hızlı maden kazanacağı, kazacağımız, daha çok maden çıkaracağımız eşyalar alalım bence. Bakalım neler alabiliyoruz. Aslında her şeyi alabiliyoruz. Aa bir dakika. Burada lazer kazıcı var. Hem de iki yüz bin ve benim çok param var. Arkadaşlar bence bu lazer kazıcı alalım. Bu bizim bayağı bir işimize yarayabilir. Aynen. O yüzden şöyle bir tane lazer kazıcı alıyorum hemen. Evet, lazer kazıcıyı aldık. Bakalım. Ono efsane bir şey duruyor arkadaşlar. Bunu birazdan deneyeceğiz. Ne kadarımız kalmış? seksen bin paramız kalmış ve burada da on altı bin dokuz yüz yirmi iki, on yedi bin de yani bayağı bir paramız var arkadaşlar. Güzel güzel. doksan yedi bin lira falan filan paramız var. O zaman ne alalım? Oo bir dakika. Bu işçi T N T bizim bayağı bir işimize yaramıştı arkadaşlar. Bence bu işçi T N T'den şöyle iki tane alalım bu T N T'den. Bunda bizim bayağı bir işimize yaramıştı. O yüzden şöyle iki tane alıyorum. Tamamdır arkadaşlar. İki tane de işçi T N T aldık. Ne kadar kalmış? altmış bin var. Bir de on altı bin var. Aa bir de buradaki dünyanın en iyi kazmasını alalım arkadaşlar. elli bin diyor. Bütün her şeyi işe yatırım yapalım ve sonrasında da en iyi arabayı alıp bu oyunu bitirelim. Hadi bakalım bir tane de şöyle dünyanın en iyi kazmasını satın alalım. Evet, dünyanın en iyi kazmasını aldık. Hadi bakalım arkadaşlar. Gidelim ve kazımızı yapmaya başlayalım.
Çok param oldu. Ve şimdi buradan bir tane iki yüz elli bin dolarlık araba alıyorum. <laughs> Göğe amca bunu görünce var ya çok fena şaşıracak. Artık bir Lamborghini'm var.
Bir saniye bir saniye, bu da ne? Ha, bu araba kimin?
Göğe amca bu araba benim.
Oha Tombiş, bunu sen nereden aldın?
Bütün paramla Lamborghini satın aldım. iki yüz elli bin dolara Göğe amca.
Tombiş sen var ya çok büyük akılsızlık yaptın oğlum. Ben gittim kendime yatırım yaptım. Sen neyle kalacaksın şimdi?
E, çok da umurumda. Benim bak lüks arabam oldu.
İyi, ne yaparsan yap Tombiş. Arkadaşlar Tombiş çok kötü bir olay yapmış. Gitmiş bütün parasıyla araba satın almış ya. Ama biz şimdi madenimizde maden kazacağız ve daha çok para kazanacağız. Hadi bakalım o zaman ilk önce şunu deneyelim şöyle. Oha arkadaşlar lazer kazıcıya bakın. Nasıl da kazıyor? Çok iyi değil mi? Abi efsane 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 efsane. Şuna bakın arkadaşlar, uzaktan nasıl da kazıyorum ya. Oho! Çok iyi paralar yapıyorum. O zaman hazırsınız. İşçi T N T'yi de şöyle koyalım. Hatta bir dakika şu, şu kazmayı deneyelim arkadaşlar. Oo bir dakika, bu kazma da iyiymiş ha. Ama bu işçi T N T daha iyidir arkadaşlar. İşçi T N T'yi de şöyle bir koyalım. Hemen yakalım. Kaç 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 kaç. İşçi T N T patlasın. Patlasın ve patladı. Bakalım. Evet, aşağı doğru kazmış yine arkadaşlar. O yüzden şöyle bir tane daha hemen patlatıyoruz. Hemen kaçıyoruz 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 kaçıyoruz. Hadi patla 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 ve patladı.
Ve bütün madenler tekrardan aşağıda kaldı. O yüzden arkadaşlar buradaki suya atlayacağım ve bakalım ne kadar para kazanmışız. Şöyle atlıyoruz. Uhu! Oh, atladım esmini. Aa, burada da var arkadaşlar. Oo, burada da birikmiş. Hemen şöyle şunları da alalım. Abi yetmiyor mu ya? <gasps> Bu ne? Arkadaşlar. Oo! Abi bir dakika bir dakika. Şunları şöyle çıkarayım. Dandikleri çıkaracağım arkadaşlar. Dandik dandik bütün madenleri çıkaracağım abi. Şuna bakın abi. Oo, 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 oo. Fena fena para kazanmışım ya. Tamam, herhalde daha kaliteli yok bir şey. Arkadaşlar ne kadar para gelecek hiçbir fikrim yok. Vallahi hiçbir fikrim yok. Hemen şu sudan yukarı doğru çıkalım arkadaşlar biz. Abi var ya, büyük ihtimal arkadaşlar Tombiş'i kaza yani geçtik. Ezdik geçtik arkadaşlar Tombiş'i bence. O yüzden hemen şimdi birazdan göreceğiz. Şu yukarı doğru çıkalım. Çık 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 çık, hadi bakalım hızlı hızlı yüzelim abi, yukarı doğru satalım bu madenleri. Hemen koşalım bu madenleri satmaya arkadaşlar. Bakalım ne kadar para gelecek. Hazır mısınız? Bu madenden ne kadar para gelir o zaman? Basıyorum ve bastım. Huhuhu! Arkadaşlar bir milyon beş yüz yetmiş bin para geldi. Abi efsane. Efsane. Tombiş bunu görünce arkadaşlar var ya çok fena şaşıracak. O yüzden hemen şöyle buradaki en pahalı arabayı alıyoruz. beş yüz bin para. Bakalım acaba neymiş? Bu Rolls Royce büyük ihtimal arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman satın alalım. Ve Rolls Royce'u satın aldık arkadaşlar. Ve dünyanın bu oyunun en pahalı arabasını buraya koydum. Oo, bu ne lan böyle? Ve bir milyon param da var. Arkadaşlar şunun, şunun kapı açılışına bakın. Abi bu nasıl bir araba böyle? Oo, efsane. Arkadaşlar oyunu da ben kazandım. Mükemmel. Şöyle bir kaputuna bakalım. Oo, çok iyi gözüküyor abi. Araba efsane gözüküyor arkadaşlar. O zaman ne diyorsunuz? Bir tur atalım bence abi. Hak ettik ya. Bu arabayı aldık arkadaşlar. Bence yani bu arabanın hakkı bir tur atmaktır. Şöyle bir kaputunu kapatalım. Abi kapanmıyor kaputu ya. Neyse kaputu açık gezelim arkadaşlar. Yine paramız var, yine alırız. Şöyle bir test edelim arkadaşlar arabayı. Oo abi çok güzel. Yol tutuşu falan arkadaşlar arabanın bayağı iyi. Woohoo! Bu arada arkadaşlar Tombiş hala madende elmas kazıyor, demir kazıyor arkadaşlar. Yorumlara yazsanıza Gürol amca çoktan oyunu bitirdi diye. Tombiş hala habersiz bir şekilde arkadaşlar madende <laughs> maden kazıyor ya. Tombiş eziksin ya.